Valo'da rastgele insanlara gitar çalıp şarkı söyledim. Evet, serinin devam videosu. Önceki videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Biliyorum son videoda bayağı kişi bana kızdı ama ne derler bilirsiniz. Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacı taklasını vermeyince taklacı taklacıyı tak.
Ben oyun oynamayı bilmiyorum da yeni başladım. Hangi tuşla silahlı?
B ile silah alabilirsin.
Hangi tuşla silah inceleniyor?
Y.
Tamam, teşekkür ederim. Cem, o spek o taramalı silah atar mısın bana?
Fena değildi. Yine yapılır.
Aynen aynen, yeni başladın oyuna ama Spectre'yi biliyorsun ha.
Yazıyor.
Hangi YouTube videosu bu? Abone olalım.
Önce trolledim, sonra içlerinden geçtim.
Zınk yüz bin izlenme.
Doğru.
Phoenix, sen şarkı söylüyor musun?
Niye?
E, söylüyor musun, <laughs> söylemiyor musun ya?
Hayır. Ne oldu ki?
Sesini bir tane sanatçıya benzettim de.
Kim o?
Enerji, enerji.
Ha, bana bir sinerji.
Oha, sensin lan o.
O mu?
Evet o. Sensin işte.
Hayır.
Şimdi sen YouTube videosu çekiyorsun ya.
Hayır.
Bak, gülüyorsun oğlum şu an. Gülmeni hissediyorum ben senin.
Hayır.
Ne o?
Efendim.
Senin YouTuber olma olasılığın ne dostum?
Sıfır. Phoenix Base'te konser veriyor arkadaşlar. Base'ten çıkan vurduruyordur.
Tamam. Kürdandan kolları var, tutamaz o, kırılırım. Kürdandan kolları var,
Hadi mola bitti.
Aa, bozuldu çocuk.
seversem ah kırılırım.
Bravo be. Ananı s**eyim. Altıma sıçtım.
Ha.
Ya baba, illa one tap mi atalım ya?
Buradan sola, buradan sağa.
Tamam, şimdi sıra bende mi?
Evet. Bir Türk.
Türkçe mi söyleyeyim, yabancı mı?
Yabancı yabancı.
Direkt Müslüm Baba söyleyeyim ya. Nasıl fikir?
İngilizcesi mi?
Sadece söyle, söyle.
<laughs>
Bak söylediğim
Aynen. I'm under the cigarette smoke.
Tabii.
Aslında ben de isterim emeklemeden koşmayı, dünyanın her yolunda yürüyüp kaybolmayı.
Oo.
Kıskanma lan.
Helal.
Aklımdan geçen sözler, kalbimden gelen sözler, hepsi bir orman oldu.
Gelen de hep içten içe
Evet.
Bir kibritle yok oldu. Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum. Sen kibritin hiç yanmayan ucunda birinin hayatından geçmiş oldum.
Bravo. Helal olsun.
Eline sağlık, ağzına sağlık.
Senin sesin miydi? Doğruyu söyle.
Ağzına sağlık, sesini çok beğendim gerçekten.
Oğlum benim sesimde başka kimin sesi olacak ya?
Kalbimi kazandın. Ama veresim geldi şu an. Benden bir kalp kazandın.
Eyvallah bro, o da yeter bize.
Senin de kalbin bana yeter.
Sen beni s*** gibi ama neyse.
Tövbe tövbe. Oynamıyorum ya.
Tövbe estağfurullah.
Çıkıyorum. Çıkıyorum ben.
Hareketi gördün mü? Bak senin için yaptım bunu, özür dilemek için.
Dört.
Bir, bir...
Git başımdan.
Baba ne oluyor baba?
<gasps> Sana küfür ediyor ha.
Adam bana chatten sövdü ya, moralim bozuldu.
Kankam boş versene sen onu ya valla.
Benim de bozuldu harbi.
Amına koyayım base'te duruyoruz, beş kişi takılıyoruz. Adam diyor ki niye bu kadar
Harbi.
Yemin ediyorum ya.
tryhard'sınız ya? Oğlum bir de küfür yiyorum ya adam öldürdüğüm için, niye ya?
Harbi ya.
Ne yapayım, öldürmeyeyim mi adamı gördüğüm zaman?
Kafamı gördü bu çocuk.
Eğer bu eğer bu tura
Yine öldürdüm salak. <laughs>
bıçak atmayan adam değil. Bıçak atın.
Şey izledin mi Assassin's Creed? Bak Assassin's Creed. Bak aşağı atlasın, aşağı atlasın, sırtına in, bin. Lan ne yaptın?
Ha?
Lan adamı ping girdi.
Var.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Ya Allah kahretsin. Ya iğrenç bir hayat ya.
Tam nasıl o vakitte ping girebilir ya? Jet şarkı söylesene bro.
Ne söyleyeyim abi?
İntay. Aynısını yaptın lan. Jet ben şarkı söyleyebilir miyim?
Tabii ki abi, yeter ki iste.
Make me wanna favor every moment slowly slowly. Oğlum sen nasıl aynı yerde kaldın lan dönerken?
Ne bileyim abi, ne oldu? Abi ben ne yapıyorum şu an?
Hala dönüyor ya.
Hala mı dönüyorsun lan?
Abi neredesin? Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Pinsipanni ne oğlum? Reyna sen şarkı söyle kanka.
Ben müzisyenim de yani şimdi söylemeyeyim.
Oo, müzisyen var lan aramızda.
Eşim.
Sana şarkı söyleyeyim. Onun Türkçe halini, Türkçe halini bir tane Türk Türk e, şarkıcı yaz, yapmış. Söyleyeyim mi?
Söyle söyle tamam.
Boş ver. Eli kazanırsa
Söyle lan, şaka yaptım lan. Ne oluyor lan? Lan ne yaşadık biz lan? Jet geliyor sesin kanka, mute'lamadık, niye mute'layalım ya?
Aa.
Sen gayet eli yüzü düzgün, düzgün konuşan, bağırmayan, sakin kalan, info veren bir insansın ya. Seni niye mute'layalım ki?
Aynen abi, sağ ol.
Hani devamı?
Kimse bilmiyor onun devamını.
Ben hiçbir şey görmedim bu arada.
Aldım.
Allah'ım ya!
Evet.
Along in the highway, you silent beside me, driving a nightmare I can't escape from. Helplessly praying, the light isn't fading, hiding the shock and the chill in my bones. They took you away on a table. I pace back and forth as you lay still. They pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please don't leave me? Hold on, I still want you. Come back, I still need you.
Sesine sağlık.
Eyvallah eyvallah.
Herkes sustu.
Oğlum ben şarkı söyledim, niye modunuz düştü amına koyayım ya?
Aga çok hüzünlü bir şarkı söyledin ya.
Aha, ele alırsan bir şey var mı?
Bir şarkı daha, bir şarkı daha.
Tamam bir şarkı daha söyleyeceğim ele alırsan.
Ee?
Aha.
Geldi mit geldi mit geldi mit geldi.
Reyna sakin.
Reyna sakin. <laughs>
<laughs> Ele al söylüyorum burada şarkı.
Aa.
Nice.
Solunda bıçak yedin.
Geldi.
Bırakma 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 bırakma. Ya bu çocuk ne kadar bağırıyor ya. Kulağımı s*** ya. Süresi yok süresi yok.
Bak hep şarkı söyleyeceğim diye yapıyorum.
Koyacağım ya.
Söyleme.
Kim bilir ne zaman karşılaşacağız bir dahakine. Bir daha birbirimizi asla göremeyeceğiz. Bir daha sana asla şarkı söyleyemeyeceğim Reyna.
E- eklerim eklerim sıkıntı olmaz.
Listem dolu. Kendine iyi bak Reyna. Beni asla unutma. Tamam mı?
<laughs> Söylemezsen unuturum.
Hop.
Beni unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kaybetsek de sizi seviyorum.
Sen, sen, sen kimsin sen?
Hım. Hayatının oyunu. Ya şimdi ya hiç. Öldün. Öldün çık. Öldün bro, uğraşma daha öldün. Ya oyun artık.
Ee?
Hadi.
Oy!
Ez.